Manyetik geçirgenlik. Bir malzemenin manyetik alan etkisinde kalması durumunda edinmiş olduğu mıknatıslık özelliğinin derecesidir. Manyetik geçirgenlik Yunan mu ile gösterilir. Bir ortamın manyetik geçirgenliği bu ortamın bağıl manyetik geçirgenliği ile boşluğun manyetik geçirgenliğinin çarpımına eşittir. Büyüklüğü ise mu eşittir mu sıfır çarpı mu b eşitliği ile bulunur. Manyetik alan içine konan bir maddenin manyetik alanı maddenin cinsine bağlı olarak değişir. Herhangi bir yerdeki mıknatıslayıcı alan H ise hiçbir madde yokken manyetik alan B eşittir mu sıfır çarpı H şeklindedir. Ortamda bir madde var ise eğer B eşittir mu çarpı H şeklinde olur. Maddeler bağıl manyetik geçirgenliklerine göre üç gruba ayrılır. bir. Diamanyetik maddeler. Bağıl manyetik geçirgenlikleri birden biraz küçük olan maddelerdir. Diamanyetik bir madde olan altın, manyetik alan içerisine konulunca manyetik alan çizgilerini seyrekleştirir. Dolayısıyla manyetik alan şiddeti zayıflar. Mıknatısların oluşturduğu manyetik alan çizgilerinin sıklığı manyetik alanın büyüklüğünü belirler. Manyetik alan çizgileri bazı maddelerin içinden geçtiğinde sıklaşır. Bazı maddelerin içinden geçerkense seyrekleşir. Animatik sunumda belirli bir manyetik alana maruz kalan altın kendisine doğru yönelen manyetik alan çizgilerini seyreltmektedir. Bu durum altının diamanyetik bir madde olduğunu göstermektedir. Bizmut, bakır, altın, gümüş, kurşun ve silisyum diamanyetik maddelere örnek olarak gösterilebilir. iki. Paramanyetik maddeler. Bağıl manyetik geçirgenlikleri birden fazla olan maddelerdir. Paramanyetik bir madde manyetik alan içerisine konulduğunda manyetik alan şiddetini arttırır. Alüminyum, manganez, platin buna örnek olarak verilebilir. Bu animatik sunumda ise platin paramanyetik bir madde olduğu için kendisine yönelen manyetik alan çizgi sayısını sıklaştırmaktadır.
üç. Ferromanyetik maddeler. Bağıl manyetik geçirgenlikleri birden çok büyük olan maddelerdir. Sadece demir, nikel ve kobalt oda sıcaklığında ferromanyetik özellik gösterir. Ferromanyetik maddeler manyetik alan içerisine konulduklarında kuvvetli bir şekilde mıknatıslanırlar ve manyetik alan şiddetini oldukça arttırırlar. Bu özelliği nedeniyle ferromanyetik maddeler doğal mıknatıs elektromotorları ve jeneratörleri, manyetik teyip ve böyle yapımında önemli yer tutarlar. Bağıl manyetik geçirgenliği çok büyük olan demir, kendisine yönelen manyetik alan çizgi sayısını kuvvetli oranda sıklaştırır. Bu durum onun ferromanyetik bir madde olduğunu gösterir.